Zekat hesabı yaparken kitaplarda da yazar, borçlar düşülür. Yani bir yere ödemeniz falan bir şeyiniz varsa onları düşer. Geride bir şeyler kalıyorsa zekata tabi olur o. Peki bu borçlar vadelendirilmiş. Diyelim ki 5 yıl veya 10 yıla vadelendirilmiş. Kişi hesap yaparken bu borcun tamamını mı düşecek? Yoksa işte bir aylık mı veya bir senelik mi borcunu düşecek?
Şimdi bak mesela düşünelim. Farz edelim ki benim 1 milyon lira borcum var, öyle diyelim. Bu borç 10 yıl vadeli. Değil mi?
Evet.
Heh.
Şimdi genelde evler işte konut alanlar böyle işte 10 yıl 20 yıla bölünüyor, evet.
Şimdi tamam. Neyse yani 10 yıl vadeli. 10 yıl vadeli. Elimde de şey var. 1 milyon da param var. Şimdi 10 yıl vadeli borçla bu 1 milyonu kapattığım zaman geriye bir şey kalmıyor. Peki ben her yıl bunu ödeyeceğime göre ben bu sene ödeyeceğim 100 bin lira. O zaman 900 bin liranın zekatını vermeli miyim? Hayır. Bakın bu sene sende 1 milyon varsa gelecek sene o bir daha o 1 milyon olacağının hiçbir garantisi yoktur. Belki 800 bin lira ama alacağın kesin.
Ama borç garanti.
Bu şey, borç kesin alınır. Bir de mesela diyelim ben öldüm. O andan itibaren bütün alacaklar gelip benim miraslarımdan istemez mi? Gelecek ile. Borç bir kere kesin. Onu düşersin. Ne kadar vadeli olursa olsun borç düşülür. Artan varsa ondan zekat verilir.
Yani tamamı düşülecek yani.
Tabii tamamını düşeceğiz.
Evet.